Proje alanı nedir? Yıkımın fazla olduğu bölgelerin uygulama etaplarına ayrılması suretiyle devlet tarafından yerinde yeniden yapılmasına yönelik belirlenen alanları ifade etmektedir. Proje alanında daire, iş yeri olan vatandaşlara ne verilecek? Daire, iş yerlerine karşılık daire, iş yeri verilecektir. Yani anahtara karşılık anahtar. Proje alanında birden fazla daire, iş yeri olanlara birden fazla daire, iş yeri verilecek mi? Evet, verilecektir. Yani anahtara karşılık anahtar. Proje alanındaki uzlaşmalarda vatandaşların kıymet takdirinde yıkılan yapıları değerlemeye dahil edilecek mi? Vatandaşların yıkılan yapılarının 5-2-2023 tarihindeki hali, uzlaşma tarihindeki değeri ile kıymet takdirinde değerlemeye dahil edilecektir. Proje alanında arsası olan vatandaşların kıymet takdiri nasıl yapılacak? Vatandaşlara ait arsaların uzlaşma tarihindeki piyasa değeri kıymet takdirinde temel alınacaktır. Proje alanında sadece arsası olan vatandaşlara daire işyeri verilecek mi? Evet, verilecektir. Proje alanındaki vatandaşlara daire işyerleri aynı bölgeden verilecek mi? Evet, aynı bölgeden verilecek. Verilememesi halinde ise en yakın bölgeden verilecektir. Proje alanındaki konut iş yerinin teslim süresi nedir? İnşaat sürecinin başlangıcından itibaren 12 ila 18 ay arasında teslimi planlanmaktadır. Uzlaşma sonucunda vatandaşın borçlanması halinde ödemeler nasıl olacak? Taşınmazların tesliminden itibaren 2 yıl ödemesiz, 18 yıl faizsiz olarak borçlandırma yapılacaktır. Proje alanında kalan vatandaşlar aynı daire iş yerleri için AFAD hak sahipliğinden yararlanabilir mi? Proje alanındaki daire iş yerleri için AFAD hak sahipliğinden yararlanılamaz. Proje alanında kalan parsel maliklerinin proje alanında yapılacak konut iş yerlerini talep etmemesi halinde bu taşınmazların durumu ne olacak? Proje alanında kalan taşınmazların güncel kıymet takdirleri belirlenerek parsel maliklerine ödenecektir. Proje alanında kalan vatandaşlar proje alanı dışında yer alan farklı daire işyerleri için AFAD hak sahipliğinden yararlanabilir mi?
Evet, yararlanabilir. Proje alanında orta hasarlı olarak tespit edilen yapıların durumu ne olacak? Proje alanında yer alan orta hasarlı yapılara ilgili belediyesince güçlendirme ruhsatı, güçlendirme izni verilmiş veya belediyesince inceleme, değerlendirme aşamasında olanlar korunmaya çalışılacak ancak proje gereği korunamayan yapılar için güçlendirme ruhsatı, güçlendirme izni kapsamında harcanan bedeller faturalandırılması kaydıyla ilgilisine ödenecektir. Proje alanındaki az hasarlı yapılara nasıl bir uygulama yapılacak? Az hasarlı yapılara 6306 sayılı kanun kapsamında riskli yapı tespit analizi yapılmakta olup riskli çıkan yapılar tahliye edilerek yıkılacaktır. Riskli yapı tespit analizi öncesinde onarımı yapılmış olan az hasarlı yapılar için maliklerce yapılan onarım giderleri belgelendirilmesi halinde ödenecektir. Proje alanında az hasarlı olup riskli yapı tespit analizi sonucu yıkılan yapı sahiplerine 6306 sayılı kanun kapsamında kira desteği verilecek mi? Evet. 6306 sayılı kanun kapsamında 48 ay kira desteği verilecektir. 6306 sayılı kanun kapsamında riskli yapı tespit analizi sonucunda risksiz çıkan az hasarlı yapılar proje alanında korunacak mı? Risksiz çıkan az hasarlı yapılar proje alanında korunmaya çalışılacak ancak proje gereği korunamayan yapıların malikleri ile uzlaşmaya çalışılacak, uzlaşılamaması halinde ise kamulaştırılacaktır. Proje alanındaki orta ve üzeri hasarlı yapıların yer aldığı parseller için yerinde dönüşüm projesinden yararlanılabilir mi? Proje alanında kalan orta ve üzeri hasarlı yapılar için yerinde dönüşüm projesinden yararlanılamaz. Proje alanı ilan edilmeden önce yerinde dönüşüm projesi kapsamında ruhsat alınan parsellere nasıl bir uygulama yapılacak? Proje alanından çıkarılacak, çıkarılamaması halinde ise korunmaya çalışılacaktır. Proje alanında taşınmazı olan vatandaşların proje alanı dışında yer alan orta ve üzeri hasarlı yapıları için yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe, kredi imkanından yararlanılabilir mi? Evet, yararlanılabilir. Yerinde dönüşüm projesi kapsamında birden fazla taşınmaz için başvuru yapılabilir mi? Bir konut ve bir iş yeri bağımsız bölümü için hibe, en fazla da 3 bağımsız bölüm için kredi verilir. Hibe ve kredilerin aynı parselde kullanılması zorunluluğu bulunmamakta olup, farklı parsellerdeki orta ve üzeri hasarlı yapıların bağımsız bölümleri için de kullanılabilmektedir. Yerinde dönüşüm projesinde kat sınırı var mı? Evet, yerinde dönüşüm projesi kapsamında maksimum zemin artı 5 katlı yapılar için hibe, kredi verilebilmektedir. Orta ve üzeri hasarlı yapının satılması halinde alan vatandaş yerinde dönüşüm projesinden yararlanabilir mi?
Taşınmazı satan şahıs AFAD hak sahipliğinden yararlanmamış ise alan vatandaşa yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe, kredi verilebilir. Orta ve üzeri hasarlı yapının eş veya çocuklara satış veya devir yapılması halinde yerinde dönüşüm projesinden yararlanabilir mi? Satış veya devir yapan eş veya ebeveyn aynı taşınmaz için AFAD hak sahipliğinden yararlanmamış ise yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe, kredi verilebilir. 7269 sayılı kanun kapsamında AFAD hak sahibi olan vatandaşlara aynı taşınmazları için yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe, kredi verilebilir mi? Verilemez. 7269 sayılı kanun kapsamındaki AFAD hak sahipliğinin iptali gerekmektedir. 7269 sayılı kanun kapsamında AFAD hak sahibi olan vatandaşların hak sahibi oldukları taşınmaz dışındaki orta ve üzeri hasarlı diğer yapılarına yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe, kredi verilebilir mi? 7269 sayılı kanun kapsamında hak sahibi olup aynı kanun kapsamında kredi ve konut yardımından faydalananlar yerinde dönüşüm projesi kapsamında hibe ve kredi yardımından yararlanamaz. Ancak üçüncü kişilere devir yapılması halinde bu yardımlardan satın alan kişi yararlanabilir. Yerinde dönüşüm projesi kapsamındaki ödemeler kime yapılmaktadır? Bu tür ödemeler yapı müteahhidine yapılmaktadır. Yerinde dönüşüm projesi kapsamındaki ödemeler nasıl yapılmaktadır? Yapı denetime tabi yapıların hibe artı kredi miktarının %10'u ruhsat alındığında, geriye kalan kısmı ise yapı denetim inşaat ilerleme seviyesine göre, yapı denetime tabi olmayan yapıların ise hibe artı kredi miktarının %10'u ruhsat alındığında, geriye kalan kısmı ise 3 eşit taksit halinde su basman, karkas, yapı tamamlandığında yapı müteahhidine yapılmaktadır. Yerinde dönüşüm projesi kapsamında proje, zemin etüdü, yapı denetim ücretleri kapsamında herhangi bir destek var mı? Bağımsız bölüm başına 40.000 Türk Lirası proje desteği yapılmakta olup %10'luk kısım ile birlikte ödenmektedir. Parselde zeminden kaynaklanan sebeplerle veya imar mevzuatı ile imar planlarına göre afetten önceki şartlarla yapı yapılması mümkün değil ise farklı bir parselde yerinde dönüşüm projesinden yararlanılabilir mi? Evet, ilgili belediyesinden parselde afetten önceki şartlarla yapı yapılmasının mümkün olmadığına dair yazı alınması halinde aynı il sınırları içerisindeki başka bir parselde yerinde dönüşüm projesinden yararlanılabilir. Yerinde dönüşüm projesi kapsamında verilecek hibe ve kredi miktarı nedir? Yeni yapılacak konut veya iş yeri büyüklüğüne göre değişir mi?
Bir hak sahibine sadece bir konut ve bir iş yeri için hibe verilebilir. Konut için 750 bin Türk Lirası, iş yeri için 400 bin Türk Lirası hibe ve kredi, ayrıca ahırlı konutlar için 1 milyon Türk Lirası kredi verilmekte ve konut iş yeri büyüklüğü